Orta Amerika'nın tropik ormanlarının derinliklerinde zamanın bile unuttuğu taş piramitler yükseliyor. Bu piramitler sadece birer taş yığını değil, insanlık tarihinin en gizemli uygarlıklarından birine açılan kapılardır. Binlerce yıl önce kurulan Maya uygarlığı, günümüzde bile sırlarıyla bizi büyülemeye devam ediyor. Milattan önce iki binlerde ortaya çıkan Mayalar, küçük köylerden görkemli şehirlere uzanan bir yolculuğa çıktılar. Mısır, fasulye ve kabak ekerek tarımda büyük başarılar elde ettiler. Onların tarım sistemleri bugünün bilim insanlarını bile şaşırtacak kadar gelişmişti. Maya köyleri zamanla güçlü şehir devletlerine dönüştü. Tikal, Palenque ve Chichen Itza. Bu şehirler sadece yaşamak için değil, tanrıların gücünü ve kralların ihtişamını göstermek için inşa edildi. Taştan yapılan saraylar, göğe uzanan piramitler ve halkın toplandığı büyük meydanlar. Maya şehirleri kendi döneminin metropolleri gibiydi. Maya piramitleri sadece tapınak değildi. Aynı zamanda gökyüzünü gözlemlemek için birer astronomi merkeziydiler. Her basamak, her taş dikkatle planlanmıştı. Güneşin ve yıldızların hareketleri tapınakların gölgelerine işlenmişti. Bu dev yapılar zamanın ölçümünde bir rehber olarak kullanıldı. Maya hiyeroglifleri Amerika kıtasının en gelişmiş yazı sistemlerinden biriydi. Taşlara, kemiklere ve seramiklere işlenen bu işaretler onların seslerini günümüze taşıdı. Her sembol bir hikaye, her çizim bir kayıt. Kralların zaferleri, savaşlar, ritüeller, hepsi bu işaretlerde saklı kaldı. Maya bilginleri gökyüzünü dikkatle izleyerek tutulmaları önceden hesapladılar. Ayın döngüleri, Venüs'ün hareketleri, güneşin dönüşleri. Onlar için gökyüzü sadece bir manzara değil, hayatın düzenleyicisiydi. Bugün bile Maya astronomisi şaşırtıcı derecede doğru kabul edilmektedir. Maya takvimi, dünyanın en karmaşık takvim sistemlerinden biriydi. Zaman onlar için düz bir çizgi değil, sürekli dönen bir döngüydü. iki bin on iki yılında dünyada büyük yankı uyandıran kehanet, işte bu takvimden doğmuştu. Maya takvimi, evrenin sonsuzluğunu yansıtan bir ayna gibiydi. Kukulkan, Çaaç, Itzamna. Maya panteonunda yüzlerce tanrı vardı. Her doğa olayı, her felaket, her bereket bir tanrının işaretiydi. Rahipler halkı yönlendirmek için bu tanrılara dualar eder, büyük ritüeller düzenlerdi.
Tanrılara sunulan en büyük hediye insan kanıydı. Savaş esirleri, hatta gönüllüler bile tanrılara adanırdı. Bu ritüeller toplumun korkusunu ve inancını aynı anda besliyordu. Karanlık ama vazgeçilmez bir gelenek. Maya şehirleri güçlüydü ama birleşik değildi. Krallıklar birbirleriyle sık sık savaştı. Bu savaşlar kaynakları tüketti, halkı yordu ve uygarlığın temellerini zayıflattı. dokuzuncu yüzyılda büyük şehirler birer birer terk edilmeye başlandı. Kimi teorilere göre kuraklık, kimi teorilere göre salgınlar, belki de sadece iç savaşlar. Maya uygarlığının çöküşü hala çözülememiş bir sır olarak kaldı. Bilim insanları büyük kuraklıkların ve kıtlıkların uygarlığın sonunu getirmiş olabileceğini söylüyor. Yıllarca süren açlık ve susuzluk en güçlü imparatorlukları bile çökertmişti. Başka bir teoriye göre halk, kralların baskısına ve ağır vergilere dayanamayarak ayaklandı. Tapınaklar terk edildi, saraylar yıkıma bırakıldı. Halk kendi yolunu seçti. Mayalar tamamen yok olmadı. Bugün hala Guatemala, Meksika ve Honduras'ta milyonlarca Maya torunu yaşıyor. Onların dili, müziği ve kültürü hala yaşamaya devam ediyor.
Once upon a time, in a faraway land.
Göğe yükselen piramitler, yıldızlara yazılan hikayeler ve tarihe gömülmüş bir uygarlık, Maya medeniyeti hala insanlığın en büyük gizemlerinden biri. Belki de gerçek cevap taşların sessizliğinde saklıdır.